Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta hesap tanıtım videomla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Valorant'taki hesabımın değerini ve hesabımdaki silah skinlerini göstereceğim. Ve ilk önce hemen şöyle bir koleksiyon bölümüne girelim ve koleksiyon bölümündeki silahlarımı sizlere tanıtayım. Şimdi arkadaşlar e, neredeyse bütün silahlarımda skin var ama bu silahların mesela sürekli oynadığım belli silahların skinlerini aldım. Vandal, Phantom, Guardian ve e, bıçak olsun, operatör olsun. Bir de klasikte Ghost'ta var, bir de Şerif'te var. Şimdi bunlardan skinleri göstereceğim size. Öyle canım sıkılanlar sıkıldığı zaman aldıklarım oldu, beğendiklerim de oldu. Onları tek tek göstereyim. Şimdi Fatih Guardian'da şey almıştım ben bunu yanlış hatırlamıyorsam. Asil miydi? Fatih Guardian'dan başka Asil geldi. Asil almadım. Evet evet Asil almadım, şimdi hatırladım. Tek Fatih Guardian aldım. Şimdi burada e, normal skinler var ama ben sadece V P ile aldıklarımı göstereceğim size. Şimdi operatörde burada görmüş olduğunuz gibi iyon operatörüm var. Ejder operatörüm var. E, ışık muhafız operatörüm ve R G X on bir Z Pro. Ee, görmüş olduğunuz gibi operatörüm mevcut. Hemen şuradan alt kısımda yakın dövüşlere gireceğim. Yakın dövüşlerde arkadaşlar kelebeğimiz var. Deli Pop baltam var. Ejder altın Ejder ateşi hançerim var. Ve ışık muhafızı bıçağımla bir tane daha olması lazım ya. Başka yok. Evet, bu üç tane var. Bir de şunu çok beğeniyorlar. Ben bunu bir türlü beğenemedim ama güzel duruyor ya. Şey, e, rahatlık bakımından bir rahat duruyor. Ve burada da Şerif'te sadece Ee, aynen ışık muhafızı var. Yeni şerif geldiği zaman zaten şerif alacağım. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Çünkü o şeriften sonra başka şerifler oynayasım geliyor. Afet sadece bir tane Ghost'um var. Ghost'un da sadece bir tane afet var. Ee, burada yok zaten. Bunları bir tane klasik var. O da R G X ee, klasiğim var. Vandallara gelecek olursak arkadaşlar on dört adet Vandal skinim var. Ben sadece size yükseltebilir olanları göstereceğim. Deli Pop Vandal'ım var. Ejder Ateşi Vandal'ım var. Gaya'nın İntikamı var. Işık Muhafızları Vandal var. Ee, bakalım burada başka ne var? Yağmacı Vandal var. Yitik Vandal ve Asil var. Toplamda on dört. Kaç tane skinli var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, aynen yedi tane Vandal skinimiz var. Yarı yarıya büyük ihtimal. Phantom'da da arkadaşlar Deli Pop var, Afet var, Oni Phantom var, Protokol var, R G X var. Şimdi e, R G X Oni'yi yeni almıştım. Oni'yi daha yükseltemedim. Görmüş olduğunuz gibi V P almak istemedim. Mal gibi dört bin sekiz yüz V P seksen Radiant. sekiz tane gelişim demek. Yani hiç boş yere ben buna para, para harcamam ya. Yani silah skin alır mı? Onu asla harcamam. E, operatörü gösterdim. Bunları gösterdim ve Spectre'ye gelecek olursak arkadaşlar Spectre'de şu anda iki tane var. Bu R X e, on bir Z Pro ve görmüş olduğunuz gibi özel harekat Spectre var. Bu özel harekat Spectre'yi bayağı bir seviyorum aslında. Güzel de bence şu an en güzel rengi abi kırmızı. Kırmızı renk daha bir seksi ve daha bir güzel duruyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar envanterim ve plat bir rankındayım. Oynadık böyle birazcık. Ee, fazla rank kasan bir insan değilim. Ve dediğim gibi böyle bu tür oyunları oynuyoruz arkadaşlar. E, artık Valorant'a geçtim. P U B G Mobile'i bıraktım. Bilginiz olsun. Artık Valorant üzerinden devam edeceğiz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, Valorant videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, şu anda Bir maç atalım ve maçımızda da şöyle kısa bir spike hücum girelim. Bakalım güzel bir şeyler yapabilecek miyiz? Eğer ranked maçları veya e, derecesiz unranked maçları istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmanız yeterli olacaktır. Direkt Reyna seçiyorum ve yetmiş dört saniye sonra maçımız başlayacak. Bakalım nasıl bir maç olacak hep beraber göreceğiz. İnşallah güzel bir maçımız olur. Her zamanki gibi kolsuzlukların had safhada diyebilirim sizlere. Evet, karşı taraf hemen kilitlerse hızlı bir şekilde bir başlangıç yapabiliriz diye düşünüyorum. Oyunun sesini kıstım ve oyunun sesini de evet. Evet, şu anda şöyle maçımıza bir bakalım. Aa, yüz doksan altı levelmiş lan. O leveli kasalım biraz. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum şu anda. Evet, şöyle birazcık sesi açalım.
Planın var mı reis? Yoksa her zaman yaptığın gibi bam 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 mı?
Şerif'le başlıyoruz ve Şerif'imizde ışık muhafızı var. Arkadaşlar kanala genellikle e, nasıl söyleyeyim sizlere edit montajlı videolar atmayı düşünüyorum. Full e, kill montaj olsun, funny montaj olsun.
Ah.
Ops, iyi kör yedim. Lan yok. Ama güzel oynanır lan bunda.
Spike yerleştirildi.
Bakalım Şerif'le ne yapabileceğiz. Şerifsiziz ya.
Güle bir düşman kaldı. Yük kalmadı.
Uhu.
Ultim hazır.
<laughs> Easy diyelim geçelim. Defuse bro.
Orbu ben alayım beyler.
Çanta yolda. Şok ver. Kestirmeden.
Lan.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Gördüm. Bir.
Git başımdan. Ortada Göremeyeceksiniz.
Bir düşman kaldı. Zavallının tekisin.
<laughs>
Düşman saldıran başlangıcında. Dikkat dikkat. Hadi bakalım. Ultim hazır. Dikkat dikkat.
Bir düşman kaldı.
Hoppa.
Zavallının tekisin.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.